Merhaba değerli öğrenciler. Geçen hafta biliyorsunuz sınavlarımız oldu. Bu sınavlardaki soruları çözelim. Ee, ilk önce yedi A sınıfının sorusuyla başlayalım. yedi A ve yedi İmam Hatip sorularını e, çözeceğiz. Aynı olan, benzer olan sorular var. Üst üste çöze, çözersek e, siz de hem diğer sınıfa ne sorulmuş, e, size ne sorulmuş bunları görebilirsiniz. Yanlışlarınızı görebilirsiniz. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Yukarıda şekilleri vermiştik, resimler vermiştik. Bu resimlerin e, ne olduğunu aşağıdaki tabloda doldurmamız gerekiyordu. Şimdi e, tablomuzda evet, bir kalemimi seçeyim ilk önce. Ben kırmızı bir kalem seçelim buradan. E, şimdi ilk gördüğümüz neydi? Bu uzay roketiydi çocuklar. Uzay e, roketi şöyle yazabildiğim kadar yazayım. İkinci gördüğümüz neydi? Yapay uyduydu. Resim şekilde resimden görüyoruz. Bunları bir ipucu olarak size vermiştim. E, teleskop vardı burada. Ve bu gördüğünüzde neydi? Uzay sondası olacaktı. Evet, bunları şimdi e, cümlelere tabloda yerleştirelim. İnsanlar tarafından üretilerek dünyanın yörüngesine yerleştirilen uydulara ne deniliyor? Yapay uydu deniliyor. Gök cisimlerini gözlemleyecek görüntüler elde edilmesini sağlayan araçlardır. Neydi bu iş yapan? Teleskoptu. Ee, uzaya uydu veya uzay aracı göndermek için kullanılan, tekrar kullanılamayan, bakın bu önemliydi, tekrar kullanılamıyor. Tekrar kullanılır olsaydı ne olacaktı? Uzay mekiği olacaktı. Ee, tekrar kullanılamayan uzay e, roketi olacak. Uzay araştırmada, uzayı araştırmada gönderilen, uzaktan kumanda ile çalışan insansız uzay aracı. Bu da ne olacaktı çocuklar? Uzay sondası olacak. Evet, ilk bölümümüzü bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Burada e, diğer sınıfa sorduğumuz sorularda ne vardı? Uzay roketi yerine uzay mekiği vardı. E, uzay kirliliği, ışık kirliliği vardı. Yine e, ne vardı? Uzay istasyonu vardı. Onu daha sonra göreceğiz. Şimdi buradaki soruları e, çözelim. Evet, yanlış bir ifade vermiştik. Burada doğrusunu altını çizmiştik. Galileo dedik. Er Risaleti Fethiye adlı eserinde. Bu eser kime aitti? Bir Müslüman bilim insanına aitti. Ee, Ali Kuşçu'ya aitti değil mi? Ali Kuşçu'nun eseriydi bu. Işık kaynakları, ışıkla ilgili e, gereğinden fazla ve yanlış kullanılması diyor. Fakat burada ne demiş? Uzay kirliliği demiş. Bu uzay kirliliği değil. Ne olması gerekiyor bunun? E, ışık kirliliği olması gerekiyor değil mi? Işık olması lazım orada. Işık kirliliği olacak. E, teflon, tükenmez kalem, navigasyon cihazı, alüminyum folyo, bunlar e, neyin sonucunda üretilmişti? Sosyal çalışmalar mı? Hayır. Uzay araştırmaları değil mi? Uzay araştırmaları sonucunda bu ürünlerde e, üretilmişti. Söyleyebiliriz bunu. Yıldızlar küçükten büyüğe doğru siyah dev, nötron yıldızı, kırmızı dev, kırmızı üst dev. Burada da siyah dev olarak söylenmiş. Siyah dev değil de bu ne olacaktı? Beyaz, beyaz cüce olacaktı değil mi? Evet. Güneş sistemi dünya atmosferinin dışında kalan bütün astronomik cisimleri, her türlü madde ve enerjiyi içine alan üç boyutlu alandır. Dünyanın atmosferi dışında kalan kısım her şeyi içine alıyor. Dünyayı da içine alsa evren olacaktı. Dünyayı içine almadığı için dünya atmosferi dışında kalan kısım ne olacak? Uzay olacak değerli öğrenciler. Evet, devam edelim. Evet, yazı biraz okunmuyor gibi ama biraz daha düzgün yazmaya çalışalım ekran üzerine. Ee, büyük kütleli yıldızların yaşam süreci nasıldır? Bunu e, büyük kütleli olarak söyledik ama sonra sınavda bunu söylemiştik size. Her ikisini de yazmanız gerekiyordu. İlk önce ne olacaktı? Bulutsu olacak. Bulutsu. Bulutsu küçük kütleli yıldızda ne oluyor? Küçük e, yıldız diyebiliriz buraya. Sonra küçük yıldız kırmızı, kırmızı dev, kırmızı dev, evet, gezegenimsi bulutsu oluyordu. Gezegenimsi bulutsu da en son neye dönüşüyordu? Beyaz cüceye dönüşüyordu. Ee, küçük yıldızın yaşam döngüsünü söyleyecek olursak, şey büyük yıldızın, büyük kütleli yıldızın ne oluyordu? Büyük kütleli yıldız. Büyük kütleli yıldız daha sonra kırmızı veya kızıl da diyebilirsiniz. Kırmızı üst deve dönüşüyordu. Kırmızı üst dev e, süpernova patlaması meydana geliyordu. Yani süpernova patlaması ve bunun sonucunda şunu biraz daha düzgün yazalım. Süpernova Patlaması sonucunda da e, ya kara delik oluşuyordu ya da nötron yıldızı oluşuyordu. Evet, bu şekilde bunu sıraladık. Şu kalemimizle de oynayalım. Ee, şunu denersek bakalım bununla daha mı güzel yazarız. Evet, e, buradaki kavramlarımız vardı. D N A, nükleotit, kromozom, kromozom, gen. Bu kavramları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Bu soru ortaktı. Üçüncü soru iki sınıf içinde ortak olan soruydu. Dördüncü sorumuzda yine ortak sorularımızdan. Dördüncü sorumuzdaki e, kavramları sıralayalım. En büyük hangisiydi? Kromozom olacaktı. Kromozom. Ee, sonra kromozom neydi? D N A'dan oluşuyordu. D N A. D N A'nın görev birimi gendi. Gen, e, D N A'yı oluşturan en küçük yapıda ne olacaktı? Nükleotit olacaktı. Evet, bu şekilde sıralarsanız e, buradan dört puanı alıyordunuz. Şimdi sorulara tekrar şöyle bir bakacak olursak çocuklar, burada genelde e, yıldızı çok ben söylemiştim. Bu yıldızın yaşam sürecini soracağım diye burada hata yapanlar oldu. Bu sıralamayı bile, dördüncüsünde sıralamayı bile, kromozom, D N A, gen, nükleotit sıralamasını bile karıştıranlar vardı. Yine burada beyaz hücreyi karıştıranlar oldu. Eee Burada daha çok üstteki e, yapay uydu, teleskop, e, uzay roketi, bunları çoğunluk cevaplayabildi. Büyük bir çoğunluk cevaplayabildi. Fakat bu yıldızın yaşam e, sürecinde ilgili e, karıştıranlar, yanlış yapanlar vardı. Diğer arka sayfaya geçelim. Arka sayfamızda e, test sorularımız vardı. Yine mitoz bölünme ilgili sorumuz vardı. Hücre vardı. Şimdi bakalım, salgı maddelerin üretilmesini, kesecikler halinde salgılanmasını sağlıyordu. Neydi bu? Salgı denilince aklımıza ne gelecekti? Golgi gelecekti değil mi? Golgi gelecekti. O zaman bir numara diyoruz buraya. Ee, pardon, Golgi'ye yazacaktık. Evet, Golgi'ye bir numarayı yazdık. Bir yazdık. Ee, hücre içerisindeki maddelerin sindirilmesini sağlar. Hücre içi sindirim. Ee, sindirim denilince aklımıza gelecek neydi? Lizozom olacaktı. iki buraya yazıyoruz. E, lizozomun hemen yanına. Hücrede depo görevini görür. Besinleri, atık maddeleri depolar. Depolama görevi kofulundu. E, kofulun yanına üç yazacağız. E, hücre içindeki madde iletimini sağlar. İletim, madde iletimi endoplazmik retikulum olacaktı. Karşısına hemen dört yazıyoruz. E, fotosentez, besin ve oksijen üretimi e, kloroplast tarafından yapılacaktı. beş yazacaktık. Yani beş, dört, bir, üç, iki şeklinde sıralanacaktı. Altıncı sorumuzda, e, bu beşinci sorumuzda e, farklıydı. Kavramlar farklıydı diğer sınıfımızda.
Onlardaki soruyu da göreceğiz. <clears throat> Altıncı sorumuz aynıydı. Ee, ilk aşamamız neydi? Mitoz bölünmenin ilk evresi bu evreydi değil mi? Çekirde, e, kromozomlar belirginleşmeye başlıyor. Ee, birinci buydu. İkinci sırada çekirdek zarı erimeye başlıyor. Sentriyoller kutuplara doğru çekiliyor. İkinci sıramız buydu. Üçte ne oluyordu? Kromozomlar ekvator üzerine dizilmeye başlıyordu. Diziliyordular sıra halinde. Ee, üçüncü evremiz bu. Dördüncü evremizde birbirinden kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyordu. Ee, Beşinci evremizde artık çekirdek bölündü. Çekirdek zarı oluştu. Sitoplazma içerisinde iki tane çekirdek oluşmuş oluyor. Ve altıncı evremizde gördüğünüz üzere e, ne meydana geliyor? Sitoplazmada bölünüyor. E, bu şekilde sıralamamız olacaktı. altı, dört, beş, iki, bir, üç şeklinde burayı sıralamış olacaktık. Evet. Gelelim test sorularımıza. Dünyadan gökyüzüne bakıldığında bir arada bulunan yıldız grupları e, takım yıldızıydı. Zaten diğer şıklarda e, yaklaşık bir cevap da yoktu. E, yine üzerinde çok durmuştuk. Uzaydaki mesafeleri ölçmek için kullanılan ölçü, uzaklık ölçüsü ışık yılı, kilometre kullanılmıyordu biliyorsunuz. Çok büyük e, uzaklıklar olduğu için. Üçüncü sorumuzda yapacağı sunumda e, mitoz bölünmenin canlılar açısından önemini, mitoz bölünmenin önemi, mitoz bölünmeye ne demiştik? Büyümede görevliydi, tek hücrelerin üremesinde görevliydi, yaraların iyileşmesinde görevliydi. Fakat üreme hücrelerinin oluşmasında mitoz bölünmenin bir görevi yoktu. Özellikle çok hücreli canlıların üreme hücrelerinin oluşmasında bir görevi yoktu diye söylemiştik özellikle bunu. Evet, dördüncü sorumuzda e, bitki hücresinde bulunuyor ancak hayvan hücresinde bulunmuyor. Ribozom hem bitkide hem hayvanda bulunuyordu. Hücre zarı hem bitkide hem hayvanda bulunuyordu. Mitokondri yine hem bitki ve hem hayvan hücresinde bulunuyordu. Kloroplast ise sadece bitki hücresinde bulunuyordu. Cevabımız e, kloroplast olacaktı. Evet. Hangisi Türkiye'nin aktif gözlem ve keşif amaçlı yapay uydularındandır? Evet, Bilsat gözlem ve keşif yapıyor ama aktif değil. Ee, o yüzden eliyoruz. TürkSat haberleşme uydusuydu. Diğer TürkSat da haberleşme uydusu. Göktürk bir ise hem e, keşif ve gözlem hem de aktif uydumuzdu. Bunları büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istiyordu. Gökle ilgili kavram, gök cisimleriyle ilgili kavramları. Ee, en büyük evren olacaktı. Sonra uzay, galaksi, güneş sistemi ve dünya şeklinde sıralayabiliriz.
Evet, hücreyi ilk kez keşfedip isimlendiren bilim insanı, yani boş odacıklar görüyordu, bunları isimlendiriyordu. Robert Hooke olacaktı ilk e, hücreyi şişe mantarında görüp boş odacıkları e, hücre olarak isimlendiren, adlandıran bilim insanı. Hangisi yanlış verilmiştir? D N A hücrenin yönetici molekülüdür. Doğru. Gen D N A'nın üzerindeki görev birimidir. Doğru. Kromozom canlı oluşturan en küçük yapıdır. Yanlış. Niye? Canlı oluşturan en küçük yapıyı ne de olarak söylemiştik? Hücre olarak söylemiştik. Kromozom hücrenin çekirdeğin içerisinde bulunan e, kalıtsal bilgilerin bulunduğu bir yapıydı. Evet. Nükleotit D N A'nın yapı birimidir. Bu da doğru. Dokuzuncu soruya gelelim. Yandaki, evet, görüyorsunuz şekilde zaten yukarıda da söylemiştik. Ne oluyor burada? Kardeş kromatitler birbirinden ayrıl-, ayrılıyor diye söylemiştim. Burada da e, görüyorsunuz dördüncü sıradaydı. E, o yazan seçenek hangisi? D şıkkında yazıyor. E, cevabımız dokuzda D olacaktı. Evet. <clears throat> onuncu sorumuz hücre, organ, organizma, sistem, doku kavramlarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Ee, küçükten büyüğe doğru sıralayacak olursak ne olacak? Hücre olacak. Hücre, daha sonra ne gelecek? Doku gelecek. Sonra organ, sonra sistem ve en sonunda ne gelecek? Ee, organizma gelecek. Buraya yazamıyorum. Organizma gelecek. Evet. <clears throat> Gözlem evi kurulacak yerin özellikleri e, burada yazabilirsiniz. Cevaplarımız vardı. Ne olması lazımdı? E, açık hava sayısının fazla olması gerekiyordu. Işık kirliliğinden uzak kalması gerekiyordu. E, bunlardan iki üç tanesini yazsanız yeterlidir. Çünkü yerleşim yerlerine çok uzak olmaması, yani ulaşımın elverişli olması gerekiyor. Şehir merkezlerinden ışık kirliliğinden dolayı zaten uzak olması gerekiyor. Fakat e, yerleşim yerlerine de çok uzak olmaması gerekiyordu. E, söyleyebiliriz. Bunlar cevaplarımızdı. Evet, şimdi diğer sınıfın yazılı kağıdında üç dört tane bölüm farklıydı. Onlara bir bakalım. Hemen e, açalım kağıdımızı. Evet. Şimdi programımızla beraber bakalım. Yine burada şekiller vermiştik size çocuklar. Bu şekillerle e, isimlendire, isimlendirelim bunları. Evet, bakın birincisi neydi? Buradaki görüyorsunuz çöpler, uzayda çöpler var. Bu uzay e, kirliliği olacak. Şu kalemin boyutunu biraz küçültürsem daha iyi yazarım gibi düşünüyorum. İkincisi ne olacak? Uzay mekiği olacak. Evet, burada bir e, rasathane ya da gözlem evi diyebiliriz.
Evet, bir diğeri de ne olacak? Uzay istasyonu. Evet, kavramlarımız belliydi zaten. Bunların bir kısmını bir sınıfa, diğerini diğer sınıfa sorduk. Uzayda astronotlar için yaşam alanı sunan büyük uzay araçları uzay istasyonu olacaktı bu. Dünya ile uzay araçları arasında ulaşımı sağlayan, tekrar tekrar kullanılabilen araçlar, e, tekrar kullanılamayan uzay roketiydi. Bu da e, tekrar kullanılabilen ne oluyor? Uzay mekiği olacaktı. E, gökbilimcilerin gökyüzü ile ilgili gözlem ve araştırma yaptıkları yapılara denilir. E, gözlemevi veya rasathane yazarsanız doğru cevap olacaktı. Uzayda yer alan artık hiçbir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tamamı neyi oluşturuyordu? Uzay kirliliğini e, oluşturuyordu. Evet. Evet, burada e, doğrusu yanlış ifadeyi vermiştik. E, Robert Hooke bin altı yüz sekiz yılında teleskobu ilk e, gök cisimleri ile ilgili teleskobu yapmayı başarmıştır dedik. Robert Hooke değildi, bu kimdi? Galileo'ydu değil mi? Galileo idi bu işi yapan. Gözege-, gezegenlerin etrafında belirli bir yörüngede dolaşıyor. Gezegenin etrafında dolaşıyorsa bu ne olacaktı? Ee, uydu olacaktı. En soğuk yıldız kırmızı. Burayı, e, bu çizili değildi. Orta sıcaklıktaki yıldızlar sarı, en sıcak yıldızlar bordo renktedir demiştik. Bordo yanlış olacaktı. Burada bordoyu düzeltirsek en sıcak yıldızlar e, mavi de diyebilirsiniz veya beyaz da diyebilirdiniz burada. Gaz ve toz bulutlarının diğer gök cisimlerinin milyarlarca yıldızın bir araya gelmesiyle oluşan sisteme bulutsu denilir diyor. Ee, gök cisimlerinin milyarlarca yıldızın bir araya gelmesiyle oluşan sistem neydi? Galaksiydi. Gök adı da diyebilirdiniz. Galaksi ise dünya ve bütün uzayı kapsar. Dünya ve bütün uzayı kapsayan en geniş alanımız ne olacaktı? Evren olacaktı. Evet, bu bölümü de tamamladık. Bir değiş farklı sorumuz, e, hücre ile ilgili sorumuz vardı. Onu da bitirelim. E, konumuzu bitirmiş olalım. Evet, besin ve oksijeni yakarak hücre için gerekli enerji üretir. Enerji denilince aklımıza tek bir tane organelin gelmesi lazım. Ne bu? Mitokondri olacaktı. Bir mitokondriye yazıyoruz. Protein sentezi denildiğinde aklımıza ne gelmesi lazımdı? Ribozom gelmesi lazımdı protein sentezi ile ilgili. Hücre bölünmesi, bölünmeyi duyduğumuzda bölünme kavramıyla neyi eşleştirmiştik? Sentrozomu eşleştirmiştik. üç burası olacak. Hücrenin yönetim ve denetim merkezidir. Yönetim ve denetleme merkezi e, çekirdek olacaktı. E, dört numara diyoruz çekirdeğin karşısına. Hücre zarının dışında canlı olmayan yapı hücre duvarı, yani beş numara hücre duvarı diyoruz. Burada genel olarak bu bölümler yapıldı. Fakat bazı çok az kısmınız burayı karıştırdınız. Onu söyleyebileyim, bilirim. E, mitoz bölünme ilgili olan kısmı da birçok öğrenci yaptı. Sınıfın çoğu yapabildi bu sıralamayı. E, test sorularında da e, genelde karıştırılan bu mitoz bölünmenin üçüncü soruda karıştırılma oldu. E, daha çok karıştıran oldu bu soruyu. Burada aktif olmasını karıştırıp Bilsat'ı işaretleyenler vardı. E, yine bu sorularımızdan dokuzuncu sorumuzda yine burayı kardeş kromatitlerin ayrılmasını karıştıranlar ve sekizde de e, kromozomu karıştıranlar, bu yanlış bilgi olduğunu bulamayanlar biraz daha fazlaydı diyebilirim. E, yazdığı kağıtlarımızı bu şekilde e, cevaplarını oluşturduk. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.